Merhaba kitap severler, kanalıma hoş geldiniz. Ee, evet, bir süredir kitap e, özeti yayınlamadım. Ee, çok fazla bununla ilgili yorum, çok fazla e, mesaj geldi tekrar yayınlamam konusunda. Merak etmeyin, bomba gibi yeni kitaplarla kaldığımız yerden hemen hemen her hafta bir adet yayınlayarak geleceğim. Ee, akışımızda bir değişikliğimiz var. Artık e, yazarların hayatını anlatmayacağım. Sonunda da içinden e, çeşitli cümleler, kelimeler, anlamlı manalı sözler paylaşmayacağım. Direkt sadece kitap özeti paylaşacağım bundan sonra. Ee, umarım bu yeni akışı beğenirsiniz. Her zamanki gibi kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, arkadaşlara önerirseniz sevinirim. Evet, bugünkü kitabımız ne? E, kitabımız Körlük. Jose Saramago'nun e, Nobel ödüllü kitabı. E, harika bir kitap. Hangi anlamda harika? Bir, içinde çeşitli manalar, çeşitli anlamlar barındıran, anlayana çok mesajı olan bir kitap. Onun ötesinde kitapta yaşanan şehir, karakterlerin isimleri yok. Yani bu kitap dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir şehrinde, herhangi bir insanın başına gelebilecek bir hikaye. O yüzden çok kıymetli. Yani içinde sonsuzluk barındıran bir e, kitap. İnsanların kör olduğunda neler yapabileceğini, aslında birileri bizi izlemiyorsa ne kadar kötüleşebileceğimizi gösteren e, bir kitap. E, Saramago'nun kitapları e, okuması ilk başta evet çok e, zor. E, hikaye oturana kadar ciddi anlamda sizi yoran bir kitap. Ama akabinde e, hikayeler peş peşe başlayıp gittiğinde o anladım dediğinizde e, kitap keyifli hale geliyor. Nasıl başlıyor hikayemiz? E, bir gün bir trafik sıkışıklığı ile başlıyor ve arabanın içindeki adam bir anda kör olduğunu söylüyor. Körlükten kastımız kapkaranlık, hiçbir yeri görmeyen değil, beyaz körlük. Her yeri bembeyaz görüyor. Bunun üzerine oradaki insanlar hemen ambulans çağıralım diyor ama yoldan geçen bir adam diyor ki ben sizi isterseniz arabanızla evinize kadar bırakayım. Akabinde gerçekten de evine bırakıyor. Ondan sonra yardımsever kişi gidiyor. Akabinde adam ve eşi bunun böyle olmayacağını düşünüyorlar. Diyorlar ki bir doktora gidelim. Göz doktoruna. Bunun sebebini bulalım, ne olduğunu. E, çıkıyorlar ve bakıyorlar ki ah, demin ona yardım eden kişi aslında arabayı çalmış gitmiş. Ne yazık ki araba yok. Bunun üzerine e, hastaneye gidiyorlar e, doktora. E, göz doktoru muayene ediyor. Bakıyor testlerin sonucunda diyor ki herhangi bir şey yok. E, daha kapsamlı bir araştırma yapıyor olmak lazım diyor ve hastasını gönderiyor. E, akabinde eve geliyor, eşine anlatıyor bu durumu ve ben bunu biraz daha incelemeyeyim diyor. Kütüphaneye oturuyor. Çeşitli kitapları karıştırırken bir bakıyor. Bir anda o da beyaz körlük başlıyor. Durumu hemen eşine söylüyor. Diyor ki böyle böyle e, e, buna bakalım diyorlar ve hemen bakan, Sağlık Bakanlığı arıyorlar. Diyorlar ki bu bulaşıcı bir körlük olabilir. Çünkü hastam geldi ve hastamdan bana geçti. Bunun üzerine e, diyorlar ki hemen tamam biz size bir ambulans gönderelim. E, Durumunuza bakalım. Doktorun eşi de, e, doktorun karısı da buna eşlik ediyor ve birlikte gidiyorlar. Yapılan tetkikler sonunda anlıyorlar ki e, bir sürü vaka başlıyor kör olan insanlar. Ne yapmalıyız diyorlar ve e, daha önce akıl hastanesi olarak kullanılan bir yere e, insanları karantina altına almaya karar veriyorlar. Bunun üzerine hemen doktorun karısı eşiyle birlikte bulunabilmek için diyor ki aman tanrım ben de görmüyorum, ben, e, ben de kör oldum diyor ve biniyor araca ve birlikte o akıl hastanesine doğru sevk ediliyorlar. E, doktor anlıyor karısının görmediğini. E, bak sana da bulaşmasın sen de git diyor ama e, kabul etmiyor doktorun karısı. Sana eşlik etmek istiyorum, seninle birlikte e, bu süreci yaşamak istiyorum diyor ve hastaneye gidiyorlar. İlk hastaneye gittiklerinde e, bir bakıyorlar e, yalnız değiller. Küçük bir çocuk, gözünde bant olan yaşlı bir adam, yine koyu gözlük takan, e, anladığımız kadarıyla yarı zamanlı fahişelik yapan bir kadın ve ilk arabayı çalan hırsız. Hepsi aynı koğuşa sevk ediliyorlar. E, bu karantinada askerler hastane etrafını çeviriyor ve diyorlar ki kesinlikle buradan çıkış yok bu hastalık geçene kadar. Bunun üzerine de e, yiyecek kapıya bırakıyorlar. Temel ihtiyaçları bırakıyorlar. E, kabul edersiniz ki hastanede, e, akıl hastanesinde hiç bilmediğiniz bir yerdesiniz ve körsünüz. E, bir takım temel ihtiyaçlarınız var. E, gözleri görmediği için bir sürü insan gelmeye başlıyor. O kadar çok artık hasta gelmeye başlıyor ki temel ihtiyaçlarını artık nereye bulurlarsa oraya yapıyorlar. E, bu ihtiyaçların sonucunda hastane yaşanmaz, pis bir hale geliyor. E, yine hırsız, koyu gözlüklü, koyu gözlük takan kadınla birlikte e, lavaboya doğru giderken e, askıntılık yapıyor hırsız kadına ve kadın ona tekme atıyor topuklu ayakkabısıyla ve yaralıyor. Çok ciddi bir yaralama yapıyor ve bir süre sonra da zaten ölüyor. E, ölünce e, hırsızı götürüyorlar. E, yine hastalar gömüyorlar. Yani oradaki hiçbir şeye etraftaki askerler karışmıyor. Onlar için hiçbir şey e, umurlarında değil. Sadece kapıya yiyecek bırakıyorlar. Tek dertleri var. Onlar da kör olmamak. Çünkü beyaz körlük anlaşılıyor ki bulaşıcı. E, bir süre sonra e, gruplar çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor ve erkek hakim bir e, grup, e, bir koğuş bundan sonra yiyeceklere el koyuyor. Çünkü silah temin ediyorlar. Bu silahların sonunda da e, insanları tehdit ediyorlar. Diyorlar ki hayır, bundan sonra yiyecek için bize paranız varsa paranız, yoksa ziynet eşyanızı vereceksiniz. Yoksa size hiç yiyecek verilmeyecek. Bunun üzerine askerlere yine şikayette bulunuyor içerideki diğer hastalar ama umurunda değil askerlerin. Dediğim gibi içeriye hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar. E, doktorun karısı işlerin çirkinleşeceğini tahmin ediyor ve e, sivri bir makas temin ediyor ve saklıyor. Günü geldiğinde bunun lazım olacağına inanıyor. Ki çok geçmeden insanların paraları bitiyor. Verecekleri ziynet eşyaları bitiyor ve bunun üzerine de e, aslında tehlike yavaş yavaş başlıyor. E, silahlı koğuştakiler diyorlar ki o zaman e, kadınlarınızı bize göndereceksiniz.
Yoksa size bundan sonra yiyecek yok. İlk başta insan gururu, e, haysiyeti buna engel olsa da bir süre sonra doktor da diğerleri de sesini çıkarmak, çıkarmamak zorunda kalıyor ve kadınlar e, mecburen o silahlı koğuşa gidiyor. Ve akabinde de ne yazık ki hunharca resmen tecavüz ediliyorlar. Bu çok ağırına gidiyor doktorun karısının ve doktorun. iki üç gün sonra tekrar yiyecekleri bittiğinde tekrar çağrıldığında bir kavga çıkarıyor, çıkarılıyor ortamda ve kadın, doktorun karısı, onların liderlerini makasla öldürüyor. E, bu olayların daha durulmasını değil, daha da kargaşa haline gelmesini e, sağlıyor ve hangi grubun hangi gruba saldırdığı, kimin kimle ne derdi olduğu belli olmuyor. E, bir süre sonra hiç yiyecek gelmemeye başlıyor. Askerlerden hiç ses çıkmamaya, hiç anons yapılmamaya başlıyor. E, bunun üzerine içerideki hareketlilik başlıyor ve kapıya doğru yanaşıyorlar. Bir yandan da çok korkuyorlar askerlerin bir anda ateş edeceğini. Çünkü askerler bugüne kadar dışarı çıkmaya çalışan herkese ateş edip öldürdüler. Ee, bakıyorlar ki kimse yok etrafta. Hastane resmen terk edilmiş. Ee, bunun üzerine şehre gitmeye karar veriyorlar. Tabii kabul edersiniz ki kör olanlar, e, kör insanlar şehri bulmakta çok zorlanıyorlar. E, çok zorluk yaşıyorlar. Yolda birçoğu telef oluyor. E, şanslarına doktorun karısının görüyor olması e, grubu e, doğru yere sevk ettiriyor. Şehri buluyorlar doktorun karısı sayesinde. E, şehre gittiklerinde e, tek tek evlerini e, insanları teslim etmek için dolaşıyorlar ama e, ne yazık ki herkesin evine birileri yerleşmiş. Bunun üzerine doktorun e, ve doktorun karısının yaşadığı eve gitmeye karar veriyorlar ve gittiklerinde ev terk edilmiş. Yani hiç kimse tarafından e, işgal edilmemiş. Sapasağlam bütün eşyalar olması gereken yerde bulunuyor. Bunun üzerine de artık yiyecek ihtiyacı beliriyor ve doktorun karısı dolaşırken bir hipermarket ve onun bodrumunda yiyecek olduğunu keşfediyor. Ve bunu diğer köylere söylemeden her gün oradan belli bir yiyecek çekiyor. Bunun üzerine e, yaşamları bir şekilde devam ederken e, doktorun karısı diyor ki daha fazla yiyecek en azından getireyim tek seferde ki e, ikide bir gelgitlerden de kurtulayım. Gittiğinde bir bakıyor ki e, hipermarketin deposu keşfedilmiş diğer körler tarafından ama e, çoğu merdivenden düşerek ölmüş ve berbat bir e, ceset kokusu var. E, alıyor bir, bir grup daha yiyeceği getiriyor. Bir süre sonra e, bir bakıyorlar e, evdeki herkesin tek tek gözü açılmaya başlıyor. Son kişiye kadar gözler açılırken doktorun karısına bir endişe kaplıyor. Bu endişe de onun da onlar e, görmeye başlarken onun kör olacağını düşünüyor. Ama e, bir süre geçtikten sonra bakıyor ki e, Herhangi bir şey olmuyor. Tüm e, şehirdeki, tüm ülkedeki körlük, beyaz körlük ortadan kalkıyor. E, gördüğünüz gibi hikaye, e, size çok, çok özetledim. E, iki yüz elli sayfalık bir kitabı e, dokuz dakikaya sığdırmış olduk ama e, buradaki anlatılmak istenen aslında çok net. İnsanlar diğer insanların kendini görmediğinde kötüleşebiliyor. İnsanlar şartlar ne olursa olsun eğer kötüyseler hayatlarına kötü olarak devam etmeye, bundan ne buluyorlar, ne umut ediyorlar bilmiyorum ama kötü olmaya devam ediyorlar. Ee, bir grup elinde gücü bulundurursa diğer gruba bildiğiniz zulmediyor. Kitabın içinde çok mana var, çok anlam var. E, duygusal geçişler de var. E, e, oradaki adamla kadının birbirine olan tutkusu, e, akabinde küçük çocuğu el tutup ellerinden ona yardımcı olmaları. E, bu duygusal geçişleri de olan bir kitap. Hepinize tavsiye ediyorum e, kitabı okumanızı. Lütfen vakit ayırın. E, böyle içinde e, manası ve anlamı olan, gerçekten içinde nasihati olan, ödev görevi gören harika kitaplardan okumanızı rica ediyorum. E, başka bir kitapta, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.